Hani diyorlar ya İzmir'de Karşıyaka 35,5, biz de Antalya'da Kepez'i 7,5 yapacağız.
Evet.
Durum bu.
Güzel deniz adamı, güzel İzzet Ünlü diyor ki Kepez'i denizle buluşturacağız diyor.
Evet.
Sanırım bir proje var.
Evet. Evet. Yani ya biz denizi söyleyeyim hemen, biz denizi Kepez'e getiremiyorsak Kepez'i denize götüreceğiz.
Sizin sürpriz yapacağınız bir proje.
En kısa sürede Büyükşehir Belediye Başkanımızın, Milli Emlak Daire Başkanımızın katkılarıyla Kepezli'ye bir deniz tahsisi istedik. Bu müjdemizi inşallah verirler.
ANT tesislerden birini siz alın.
Ya Ekdağ'ın evet olabilir mesela. Yani en son alınan olabilir mesela.
Sahil, evet, Ekdağ değil mi?
Evet, Ekdağ.
Oradaki yer, en sondaki yer.
Ekdağ. Yani biz Kepezli'mizi götürürüz. Durum bu.
Peki.
Hani diyorlar ya İzmir'de Karşıyaka 35,5, biz de Antalya'da Kepez'i 7,5 yapacağız.
Evet.
Durum bu.
Güzel.